Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz çalışma yapacağız arkadaşlar. Ee, silindir biçiminde yazı yazacağız. Yani silindirin üzerine yapıştırılmış yazı yazacağız. Yeni bir çalışma alanına geçerek başlayalım bence. Yeni bir çalışma alanına geçtim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel boyutlarını daha doğrusu geçmeye çalışıyorum. Evet. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel boyutlarında arkadaşlar yeni bir çalışma alanı oluşturdum. Ee, bu arada videolarımı izledim. Mouse'la çok fazla oynuyormuşum arkadaşlar. Onu fark ettim. Ee, <laughs> keşke uyarsaydınız. Şu an ona çok dikkat edeceğim. Ee, mouse'la çok fazla oynamamaya çalışacağım bundan sonra. Evet, öncelikli olarak yazımızı yazarak başlayacağız arkadaşlar işimize. Type Tool aracını aldım. Çalışma alanında herhangi bir yere bir kere tıkladım ve buraya İstanbul yazdım arkadaşlar. Buradan puntosunu şöyle üç yüz punto kadar ayarladım. Canım şunu üç yüz punto kadar ayarlar mısın? Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, büyük harflerle yazacağız arkadaşlar. Bir de i harfinin, yani İstanbul'un İstanbul'un e, i'sinin noktasını koymayacağız. Çünkü bize problem çıkartıyor arkadaşlar. Ee, döndürme esnasında. Neler yazıyorum acaba ben? Evet, İstanbul yazdık. İstanbul yazdık ve burayı sildim üsttekini. Şimdi bunu hizalayacağım arkadaşlar. Bu sefer karakter özelliğiyle, yani type'ın karakter özelliğiyle hizalayacağım. Buradan hiç yapmadığımı fark ettim şu anda. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi resimlerde her şey gayet açık bir şekilde belli ediyor. Örneğin bu yazımızın yüksekliğini belli ediyor arkadaşlar. Buradan şöyle daha tıklamadan faremle üstüne geldiğimde yazımın oynadığını görüyorsunuz. Şöyle yüzde yüz elli olarak büyüttüm. Buradan da arkadaşlar harflerin arasındaki arayı açabiliyoruz. yüzde yüzden yüzde on, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş iyi, yüz elli çok fazla. yüzde yüz yirmi beş oranında arkadaşlar. Bunu da yaptım ve herhangi bir yere tıkladığımda sekme kapanmış oldu. Ee, şöyle renklerimi çekeyim arkadaşlar. Buradan şöyle çalışma alanıma çektim. Şuraya bıraktım.
Evet, şimdi yazıma buradan en üstteki rengi vererek, e, başlayalım yapmaya. Öncelikle type özelliğinden çıkartalım. Artık e, bir işimize yaramayacak type özelliği. Object, Expand dedim ve OK dedim. Type özelliğinden çıkardık arkadaşlar. Şöyle az bir şey yukarıya doğru taşıdım. Alt tuşuna bastım. Şöyle mouse'umu sürükledim. Şuraya bir tane kopyasını oluşturdum. Yan tarafta semboller bölümü var arkadaşlar. Semboller bölümüne sürükledim ve yazımı bıraktım. Buradan grafik seçebiliriz. Dinamik ya da statik olması çok önemli değil. OK dedim arkadaşlar. Şimdilik semboller bölümünü kapattık. Bu da artık bir sembole dönüştüğü için arkadaşlar bunu şöyle çalışma alanında kenara alabilirim ya da bunu e, silebilirim ama burada dursun. Belki değiştirmek isteriz. Evet. Şimdi bir tane dikdörtgen çizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bu dikdörtgenimizi e, üç yüz altmış derece çevireceğiz ve yazımızı üzerine e, monte edeceğiz ya da üzerine yapıştıracağız diye de biliriz. Şimdi dikdörtgenimizin özellikleri neye göre olacak? Alt tuşuna bastım. Şöyle İstanbul yazısını aşağıya doğru kopyaladım. Şunu da şöyle çalışma alanımın dışına aldım. Şöyle biraz yaklaşayım şimdi. Arkadaşlar öncelikle dikdörtgenimi şöyle çizdim rastgele. Buna farklı bir renk verdim. Evet. Şimdi dikdörtgenimizi üç yüz altmış derece döndüreceğimiz için dikdörtgenimizden bir tane daha olacak. Yani bu yarıçap olacak ve dikdörtgenimiz yani bir silindire dönüştüğünde e, kalınlığı bu kadar olacak arkadaşlar. Ve bu da İstanbul yazısını geçmemek zorunda. Şöyle sağ tıkladım. Bunları şu en alta sağ tıkladım. Bunları en alta evet aldım. Şimdi daha iyi görmeniz için. Eğer İstanbul yazısını geçerse verdiğimiz e, eğim, kıvrım, yani görmek istediğimiz e, kıvrım arkadaşlar geniş bir alana, mesela şöyle olduğunu düşünürsek geniş bir alana yayılacağı için istediğimiz kadar arkadaşlar bunu algılayamayız. O yüzden ne kadar ufak olursa, hatta şu an bir tanesini yuvarlayacağız. Bunu sadece hizalamak için koydum buraya. Bir tanesini sileceğiz zaten. Bu kadar yaparsam mesela İstanbul yazısı da çok çabuk e, yuvarlanacaktır. Yani silindirimin e, yarıçapı ufak olduğu için çok daha çabuk yuvarlanacaktır. O yüzden direkt şöyle İstanbul yazısından ya da yazımızdan biraz daha ufak olması her zaman için e, daha iyi sonuçlar elde ettirecektir arkadaşlar bize. Şöyle Şunun bir tanesini yukarıya aldım. Tekrardan lazım olacak bize. Şimdi tekrar yanaştım. E, boyu arkadaşlar yazımızı geçmeyecek boy olarak ya da bu da e, boy olarak bence gayet yeterli olabilir. Belki biraz daha şöyle büyütürsek olabilir. Evet. Şimdi şöyle uzaklaştım. Bunu da şöyle yukarıya aldım. Silindirimizi döndürme işlemine geçelim arkadaşlar. Sağ tıkladım. Transform ve Rotate dedim. doksan derece çevirdim arkadaşlar. Ee, neden doksan derece çevirdim? Şunu şöyle biraz aşağıya alayım. Ee, program arkadaşlar, Adobe programı döndürmeyi her zaman sol kenar ya da sağ kenardan yapar arkadaşlar. Buradaki gibi dik bir şekilde olsaydı bu kenardan döndüreceği için acayip büyük bir e, bu sefer silindir elimizde olmuş olacaktı. Bu sefer yarıçapı burası olduğu için arkadaşlar düşünün bir bu kadar daha büyük olacaktı. Her neyse şimdi zaten uygulayarak e, görebiliriz. Şöyle yaklaştım. Biraz daha yaklaştım. Ne olduğunu çok daha iyi görün diye. Turuncu dikdörtgenim seçiliyken Effect, üç D ve Revolve diyorum arkadaşlar. Revolve dedim ve gördüğünüz gibi silindirim oluşmuş oldu. üç yüz altmış derece döndürdü. Şuradan üç yüz altmış derece döndürdüğünü anlayabiliriz arkadaşlar. Bunun açısını değiştirerek mesela şu an seksen üç derece döndürdü. İşte şu an yüz yirmi iki derece döndürdü. Şu an yüz altmış sekiz. İşte şu an mesela buraya yüz seksen yazarsam şu an yüz seksen derece döndürdüğünü anlıyoruz. Ama biz üç yüz altmış derece döndüreceğiz zaten. Burası da arkadaşlar yarıçapını e, değiştiriyor. Şimdi e, şu an dediğim gibi yarıçapı burası. Bir bu kadar daha burada var. Eğer bununla oynarsam bizim yarıçapımızın üzerine biraz daha punta ekleyerek döndürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada biraz boşluk oldu. Boşluğu büyüdü. Abartırsak daha da büyüyecektir. Bunu sıfıra getirdim. Belki biraz verebiliriz ama biraz verelim mi? Yok, vermeyelim. O zaman İstanbul yazımızdan daha büyük olur verdiğimizde. Şu an sıfır punto olarak verdim. Burası da arkadaşlar dönüş açısını değiştiriyor. Dediğim gibi diğer köşeyi ya da bu köşeden döndürebiliriz. Burada da Map Art var. Bizim yazımızı yapıştıracağımız yer arkadaşlar. Map Art'a bir kere tıkladık.
Burada üç tane yüzümüz var diyor bize. üç tane bölgemiz var diyor. Alt bölge şu an gözükmüyoruz. Ee, görme ekranının altında kaldığı için. Şöyle ikiye tıkladım. İkinci de üst bölge. Şöyle üçe tıkladığımda silindirimin tamamının seçildiğini anlıyorum arkadaşlar. Şu beyaz taraf ön yüzü, gri tarafta arka yüzü oluyor. Semboller bölümü burada arkadaşlar. Burada sembollerden İstanbul yazısını seçtiğimizde gördüğünüz gibi yazımız direkt buraya gelmiş oldu. Buraya tıklarsam silindirim görünmez olacaktır arkadaşlar. Şimdi yazımı dik bir hale getirdim. Şöyle ön tarafa aldım. Şöyle silindirimi aşağısından ve yukarısından sıkıştırarak sığdırdım arkadaşlar. Şuradan görerek şöyle biraz aşağı doğru büyüttüm. Biraz daha büyüttüm. Çok fazla arkadaşlar kayıp olmasın. Şöyle biraz daha büyüttüm. Yani çok fazla kayıp olmasın dediğim, şöyle arkaya doğru çok fazla döneceği için şu arkalar bizim işimize yaramayacaktır. Şöyle biraz daha. Evet, burası bence gayet güzel. Buna okey dedim. Buna da okey dedim. Şimdi görmenizi istediğim başka bir şey var. O yüzden evet, şöyle biraz büyüttüm bir tık. Evet. Şimdi şu açıyı değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, bu açıyı mesela ön yüz, ön yüz olduğu için ve bu taraftan e, gördüğümüz için biraz ters geliyor bize. O yüzden şimdilik o açıyı değiştireceğiz. Tekrar dikdörtgenim ve yazım seçili. Appearance açtım arkadaşlar. Buradan üç D'yi tekrar aktif hale getirdim. Şöyle eksi on sekize şey artı on sekize eksi sekiz. Sadece bunların eksi artı değerlerini değiştirdiğimde gördüğünüz gibi e, silindirimin açısı da değişmiş oldu. İstediğim açıya geldi arkadaşlar ve buna okey dedim. üç D özelliğini e, kaybettirmeden döndürürsek bozulma yaşayacağızdır. O yüzden Object Expand dedim ve arkadaşlar artık sağ tıkladım. Transform eski haline rotate dediğimde evet, yazım hunimin içinde burada duruyor. Sağ tıkladım. Grubu çöz dedim arkadaşlar. Evet, hunimi şöyle bölelim. Sağ tıkladım, grubu çöz. Hunimin bir parçası burada. Şunu e, merak etmiştim. Bunu şuradan biraz yuvarlarsak, evet. Biraz daha yuvarladığımızda gördüğünüz gibi daha böyle bir keskin e, yuvarlık elde edebiliyormuşuz arkadaşlar. Şöyle C T R Z ile geri aldım. Bu benim için yeterlidir.
Şurada bir parça daha var. Bunları sildim. Siz daha böyle sert bir e, yuvarlak ya da şöyle yapacağım. Alt tuşuna bastım. Bundan bir tane kopyasını alacağım. Pardon. Evet. Bir tane kopyasını aldım. Belki onu e, gene kullanabiliriz videonun sonunda. Sağ tıkladım. Maskeyi bırak dedim arkadaşlar. Şurada maskemizi de çıkartalım. Evet. Şimdi bir zemin renk verelim ve işlemimize öyle devam edelim. Bunlar burada kalsın. Tüm çalışmanı kaplayacak şekilde arkadaşlar bir tane dikdörtgen çizdim. Buradan şöyle bir tane zemin rengi belirledim. C T R L en alta yollayalım bir de onu. Şu an <laughs> yazımız komple e, kayboldu. Şöyle zemin rengimi de en alta yolladım. C T R L iki ile kapattım arkadaşlar. Şimdi yazımızı daha belli olması için gölgelendirme yapacağız. Şöyle İstanbul'u aşağı doğru çektim. Ee, buna biraz daha şöyle koyu bir renk verdim arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşayım. Yaklaştım, yaklaştım. Şöyle tam üzerine getirttim. Ee, daha sonra şu yuvarlak olan yazıyı seçtim. Sağ tıkladım arkadaşlar. Bunu en üste aldım. Evet. Şimdi İstanbul bu gölgesini olacak e, yazımı seçtim arkadaşlar. Şöyle buradan daralttım. Buradan daralttım. Şöyle üstten aşağıya biraz ve aşağıdan yukarıya daralttım. Şöyle biraz yaklaşalım şuraya. Şöyle okla şöyle aşağıya doğru tamamen evet, oturttum arkadaşlar. Oklarla yapmış yaptım. Hemen hızlı bir şekilde bunu da şöyle yukarıya doğru oturtarak evet. Şu anda yuvarlaklığımızı vermiş e, olduk. Şöyle rengim seçiliyken arkadaşlar, gölge rengim seçiliyken Effect, Blur, Gaussian Blur dedim ve OK dedim. Opaklığını da biraz düşürerek ilk yazımızı oluşturmuş olduk. Fakat benim yapmak istediğim tabii ki de e, bu değil. Ben daha böyle silindir bir şekilde yuvarlak olmasını istiyorum. Mesela bunu da kullanabilirsiniz diye e, gösterdim. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu bir kopyasını aldım. Niye kopyasını aldıysam. Evet, şu ark gölgeyi sildim. Bu da kalsın. Bu da neyse kal burada. Çalışmada kal.
Şimdi bir tane de arkasına kendi aynı yuvarlağını tamamlayacak şekilde arkadaşlar tekrardan bu kalan parçamla bir silindir yapacağım ve o silindire e, diğer kalan parçasını yapıp onu gölgelendireceğim arkadaşlar ve öyle bitireceğim asıl çalışmamı. Şimdi sağ tıkladım. Burayı aynı işlemleri yapıyorum. doksan derece döndür dedim. Seçili Effect üç D Revolve dedik. Buradan direkt Map Art diyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü yere geldim. Buradan İstanbul yazımı seçtim arkadaşlar. Gösterme dedim. Şimdi bunu dikledim. Evet. Buradan ve buradan. Şimdi burada aslında şöyle bir e, sıkıntımız var. Evet. Aynı yapamazsak oturmayacaklar üzerine. Şimdi öyle bir sıkıntımız var. Bunun üzerine tekrardan aynı sembolü atamıyoruz. Başka bir sembol attığımızda o sembol siliniyor. Bu sembolü mesela tekrar attığımda. Hani ikisini aynı silindirde yapabilseydik. Uu, bak çok bozulma oldu. İkisini aynı silindirde yapabilseydik. Şu an mesela daha deminki yaptığımı da bozdu arkadaşlar. Ee, atıyorum iki tane İstanbul yazısını atıp birinin ön yüzüne birinin arka yüzüne yapsaydık daha kısa sürede bence bitecekti. Ve şu anda çok saçma bir şey yaptım ve evet, çalışmaların ortasında yaptığım için siz benim ne yaptığımı görmediniz. Şimdi bunun bu yüzüne e, yaptığımız için bunu da diğer yüzüne şöyle döndürdük arkadaşlar. Buna Object Expand dedim. Sağ tıkladım. Grubu çöz dedim. Sağ tıkladım. Grubu çöz. Sağ tıkladım. Evet, sadece şu yazıyı seçelim. Sağ tıkladım. Maskeyi bırak. Bunu şöyle aldım. Bunları silebilirim artık. Bu seçilik arkadaşlar. Sağ tıkladım. Transform Rotate'den doksan derece tekrar döndürdüm. Şimdi bu gölgemizi oluşturacağı için arkadaşlar buna buradan gölgem olan rengi verdim. Evet, şöyle yaklaşalım ve bunu evet, tam buraya oturtacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle alttan oturtalım. Üstten oturdu mu? Üstten de hemen hemen tam oturmamış aslında. Şöyle yapalım biraz, e, şuradan tam ortadan yukarıya doğru kaldırarak, evet.
Şöyle oturtabiliriz. Zaten bir Gaussian blur'luk vereceğiz. Şeyi sağlamak istiyorum. Tam şu yuvarlaklığı sağlamak istiyorum arkadaşlar. Şu an oturdu herhalde. Alt gölge rengimi seçtim. Şöyle ne yaptığımı daha net bir şekilde görün. Ee, bak şuradan oturmamış. Burayı uzatacağız. Evet. Şu an dediğim gibi tam ee, şey bir şekilde oturtmadığımız için bayağı bir bozulmalar meydana geldi. F X Blur, Gaussian Blur dediğimde zaten bunlar biraz evet, bulanıklaştığı için tam net belli olmayacaktır arkadaşlar. C T R L sıfıra bastım. Gördüğünüz gibi gölgemiz oturdu. Burada düz bir duvar üzerinde şey olurken burada tamamen bir silindir şeklinde olmuş oldu arkadaşlar. Bir de burada gradyanlarımız var. Ee, yazımı seçtim, gradyanı tıkladım. Yazımı seçtim, gradyanıma tıkladım. Gradyanları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir ayarlayayım. Evet, şöyle bunu seçtim. Evet. Gradyanlarım arkadaşlar. E, mavi yazıyı seçtim. Buradan da biraz daha mavi yazıyı şuradaki tona göre biraz açıklaştırdım ki hani parlak olsun, kabarık olduğu belli olsun ışık vurduğunda. Evet, şu biraz daha parlak, şu biraz daha düz bir şekilde olmuş e, oldu arkadaşlar. Diğer yazım olan şuraya text'i de yazalım. Pardon, text yazdık. E, buna da şöyle pembe rengini verdim arkadaşlar. Küçülttüm ve evet, İstanbul yazımıza koyduk. Hangi çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Şuralarla şöyle biraz e, oynayarak bence evet, sorunları çözebiliriz. Bence güzel bir şey oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Gülümsemeyi unutmayın.